Pembe'nin Nursema'ya karşı takındığı sert ve acımasız tavır, Nursema'nın psikolojisini derinden etkiler. Bu durum, Nursema'yı hayatına son vermeyi düşünecek kadar çaresiz bir noktaya iter. Ancak bu karanlık dönemde Firaz, Nursema'nın yanında olacaktır. Onu bulup kurtaracak ve bu zorlu süreçte Nursema'ya destek vererek yeniden hayata tutunmasını sağlayacaktır. Firaz'ın bu özverili çabaları, Nursema'nın kalbini kazanmasına neden olur. Diğer yanda, Doğa ve Fatih cephesinde işler yolunda gibi görünse de aslında dengeler hala hassastır. Doğa, Fatih'in yeni kişiliğini beğenmiştir ve artık onu kaybetmek istemez. Ancak Fatih'in umursamaz tavırları Doğa'nın huzurunu kaçırır ve ilişkiyi bir çıkmaza sürükler. Doğa, Fatih'i bu konuda uyararak ilişkilerindeki bu sorunu aşmaya çalışacaktır. Kıvılcım ve Ömer arasında ise yeni bir dönemin kapıları açılacaktır. Kıvılcım'ın hamile olduğunu öğrenen Ömer büyük bir mutluluk yaşar. Hem bir çocuk sahibi olacak olmanın sevinci hem de bu çocuğun Kıvılcım'la evlenmelerine vesile olacağına inanması Ömer'i heyecanlandırır. Ömer, evlenme fikrini Kıvılcım'a açar. Başlarda bu fikre soğuk bakan Kıvılcım, zamanla bu durumu kabullenir ve çocuklarının geleceği için evlenmeyi kabul eder. Ancak bu karar, Metin ve Doğa cephesinde farklı tepkilere yol açar. Doğa, bu durumu olgunlukla karşılarken Metehan üvey kardeş istemediğini açıkça dile getirir. Bu durum Metehan ve babası Ömer arasında büyük bir gerilime sebep olur. Ancak zamanla Metehan, kardeş fikrini kabullenir ve doğacak çocuğu koruyup kollayacağına dair bir söz verir. Kıvılcım'ın hamileliği, Ömer'den gelen büyük bir evlenme teklifini de beraberinde getirir. Ancak bu düğün hiç de sakin geçmeyecektir. Çiftin düğününde yaşanacak büyük olaylar tüm dengeleri sarsacak gelişmelere kapı aralayacaktır. Asude ise Firaz ve Nursema'nın ilişkisini öğrendiğinde oğluna karşı çıkar. Firaz'a Nursema'yı sevmesinin doğru olmadığını söyleyen Asude, oğlunun sert tepkisiyle karşılaşır. Firaz, annesini karşısına almak pahasına Nursema'dan vazgeçmeyeceğini açıkça dile getirir. Asude, Firaz'ın bu kararlılığını görünce daha fazla engel olamayacağını anlar ve bu ilişkiye razı olmak zorunda kalır. Ancak Asude'nin içten içe bu ilişkiyi kabullenmekte zorlanacağı ve ileride sorun yaratabileceği de gözlerden kaçmaz.